Evet. Yine bir kaplumbağa adamın yanındayız. Bu sefer değişik.
Kaplumbağa adam mı?
Ben öyle diyorum, ayak ayak üstüne atmış. Keyfe bak.
Bence kollarını birbirine koymuş böyle. Sakat.
Keyif yapıyor.
Bence sakat bir kaplumbağa bu.
<laughs> Çok keyifçi yalnız.
Bu ama baksana.
Hayır, sakat değil. Keyifçi bir kaplumbağa. Bence.
Yapmışlar mı?
Bilmiyorum. Ya böyle hani olabilir kayadan dolayı. Da yani karşıdan görünce çok ilginç geldi. Gelip bir çekelim dedik.
Şöyle çıkalım. Ama güneş var biraz.
Evet. Çok farklı değil mi? Ayak ayak üstüne atmış. Bir de karşıdan çeksen onu.
Şöyle kocaman bir şey.
Sanki kafasını göremedim ama ben. <laughs> Ama ayak ayak üstüne atmış, keyif yapıyor. Yok ya, bu normal şey ya. Baksana, öyle yapma falan değil.
Ama altı dökülüyor böyle hele.
Aşınmış, aşınmış.
Aynen.
Bu şekli almış. Vallahi her şeye bir şey kulp buluyorlar da. Bunu biraz daha aşağıdan çekebilir misin?
Bakayım.
Değil mi?
Böyle duruyor.
Sanki böyle.
Sakat bir kaplumbağa.
Hayır, sakat değil. Keyifçi.
Keyifçi mi?
Keyifçi, keyif yapıyor. Ben. <laughs> Elif. <laughs> İsmini Elif koyuyorum bunun. Ya var ya, buralar var ya, tam müzelik müzelik.
Hadi be.
Gerçekten.